Bir cehalet mühendisliği var. Sosyal medya ortamında dehşet bir din konusunda bir cehalet mühendisliği var. Dikkatli olmak lazım. Seçici olun, sorgulayıcı olun. Herhangi bir şey söylendiği zaman hemen ona itibar etmeyin. Ama yani dinin kullanacağı, dinin, davetin, tebliğin usulünde irşat vardır, hikmet vardır, tebliğ vardır. Propaganda yoktur, gösteri yoktur, gösteriş yoktur. Yani üzülerek belirteyim, bu dini söylem, yani din dilimiz zaman zaman merhametten uzaklaşıyor. Siz de o dili görür görmez zaten fıtratınız gereği ona sırt çevirme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bizden dolayı dinimize kızmayın arkadaş. Size açıkça söyleyeyim yani. Bizden dolayı. Biz hocaların hatalarından dolayı güzel dinimize, gerçekten bütün insanlığın son büyük umudu olan İslam'a asla sırtınızı çevirmeyin. Bilin ki o hata bizden kaynaklanıyor.